Hepine yanaş.
Çek bir yanaş şuralarında.
Şaban her tahtaya bu kadar uğraşıyla mı? Ha?
Tamam çak da yanar.
Ne dersin? Her tahtaya bu kadar uğraşıyor musunuz?
Çiğ.
Hı hı. Bugün çok hain ekibi var Emice ya.
Bugün işçi çok, usta da çok.
He. Bugün hain çalışıyla ya adam.
Yeter yetti.
Aha.
Hasan abi şeyde mi?
Şimdi
Nereye var oğlum?
Oo, bakayım buraya. Aha. Aha, o kamyonu götürüyor. Aa, korkuluk işi başladı. Oo, oo. Nasıl söyleyemeyeceğiz? Sen şimdi takaya üstüne, sokaya üstüne yerine. Ha. Ha.
Hadi ne oldu?
Aha. Oo, merhaba merhaba.
Hiç aşağı düşürmedim hiç.
Bu nedir?
O dursun onu.
Üst başı sanki sanki çalışıyorsun yalandan yere.
Hiç aşağı atlamadım.
Ne oldu şimdi?
Ha, dibi düzlenecek. Ha, çakpel var. Emice bugün herkes çalışıyormuş ya. Yukarı ilk, ilk buradan başladın ustam, yukarılar tamamdır.
Merdivenleri bitirdik.
Ha, merdiven bitti, buradan devam. Ha, güzel. E, güzel.
Bunlar böyle koyuyoruz süs için şu an.
Ha. Emaneten. Emaneten. Aha.
Amanetten hıyanet.
Geldi bir usta daha. Sanki az usta var daha buraya. He. Merhaba. Hoş geldin, safa geldin. Çok sallamayalım mı? Düşürürsün maçından bir sonra.
Hoca o makineyi elinde bırak.
<laughs> Niye? Bu maçta sağa dokunuyor mu?
Yok.
He.
Bana dokunmuyor. Hayırlı olsun, bereketli olsun.
Hadi abi sağ ol, hadi abi Allah razı olsun.
Cenab-ı Allah bol ibadetli oturmak nasip etsin inşallah.
Amin inşallah. Sağ olun. Ne yaptın?
Aha.
Yağmur yağdı faydası olsun.
Yağmur yağdı böyle oldu.
Bir tahta vuruyor bir sigara içiyor. Bir tahta vuruyor bir sigara içiyor. Allah Allah. Bu son oda değil mi? Ha, koridor var.
Bir de koridor var.
Bitti de ha. Yarın tamamdır. Yarın yirmi üç saat tatil değil misiniz?
Yarın tatil oraya kadar tatil.
Ha, oraya kadar. Oo, ha buraya bir dakika. Uy.
Aa işte Bahattin'in evine bu.
Ha, Bahattin evine bundan yayını sadece değil mi?
Bahattin'in evine simite düştük.
Ha o kadar Bahattin'e anlaş.
Allah Allah. Üst katlara hiç böyle bir şey görmemiştik.
Ustayına, ustayına hep et tavuk et tavuk Bahattin'e düştük ha işte ha, görsün onu.
Allah Allah.
Bak, baksın onu.
Adam günde kaç tane düşüyor adam başı?
Yarım.
<laughs>
Yüz taneden o kadar kaldı.
Burada da bile simit versen bile günde bu işin altından çıkılmaz. Değil ki.
Arabayı versin arabayı.
Ya, simitle hakikaten kandırmışlar ya bunları ya. Vay anasını ya.
Güzel değil Bahattin.
Kaç, kaç para vermiş o şeylere?
He? Ha kablo. otuz, otuz beş.
Hayırlı.
otuz beş.
Tamam ya.
Efendim yeni paradı da bu. Ha. He.
Bak sahte mi de? <laughs>
Sahtedir. Atatürk'ün yüzüne çizgi var.
Eskilendi. elli liraya iyi bakay, beş liraya hiç bakmayın suratımıza.
Ha, sen de uğraşın para vereyim.
Taburaya vardı.
Bugün yağdı gene ya. Oo, boru ya.
Ne taburaya vardı?